Skolyoz fizik tedavi ile düzelir mi? Açıkçası bundaki sorunumuzun cevabı hem evet hem hayır. Şimdi niye böyle dediniz derseniz, skolyozu biz nasıl tespit ediyoruz? İşte çocuk öne eğildiğinde, işte Adams forward bending testinde orada bir çıkıntı oluşuyor. İşte omzu aşağıda oluyor, bel girintisi asimetrik oluyor ve biz bunu görüyorsunuz. Koşarak geliyorsunuz bize, biz bir film çektiriyoruz. Filmde diyoruz ki çocuğunuz mesela işte yirmi beş derece eğriliği var. İşte otuz derece, kırk derece, elli derece. Her neyse. Sonuçta diyoruz ki biz size işte korse verelim. İşte yirmi beş derece ile işte elli derece arasında, yirmi ile elli derece arasında korse verelim. Artı üstüne fizik tedavi yapalım diyoruz. İşte kırk beş elli derecenin üzerinde ya da çocuk büyüyecek, hızlı ilerlemiş, arada göstermişiz, bunu ameliyat edelim. Ya da işte yirmi derecenin altında, on dereceden fazla, buna da bir şey yapalım, ne yapalım? Fizik tedavi yapalım diyoruz. Ee, bunlar düzelir mi? Açıkçası adolesan idiopatik skolyoz dediğimiz grup içinde bakarsak buna on ila on altı yaş arasındaki çocuklarda egzersizle, fizik tedavi egzersizleriyle ama skolyoza özel fizik tedavi egzersizleriyle ne kadar düzeliyor derseniz bununla ilgili yapılmış meta-analizlerde üç derece, üç buçuk derece düzeliyor diye söyleniyor. Fakat biz bir skolyozun ilerlediğini söylemek için diyoruz ki en az beş derece ilerlerse biz buna ilerledi diyoruz. Yani o zaman beş dereceden daha az düzeliyor ise biz buna düzeldi diyemeyiz. Bunun sebebi şu, ölçüm hatası range'i diyoruz. Yani ben iki çizgi çiziyorum, bu iki çizginin arasındaki açıyı ölçüyorum. Bu açıları aynı filmi bana üçer ayar arayla on kere getirin, hepsinde de farklı derece ölçebilirim. Ve bunun genellikle farkı beş derece olursa biz buna ilerledi diyoruz. Çünkü ondan ön küçük değerlere ölçüm hatası range'i diyoruz. O zaman siz üç buçuk derece düzeldi diyorsanız ortalama, bu demek ki ölçüm hatası range'indedir ve biz bunu düzeldi diye kabul edemeyiz. Buradaki en büyük diğer problem ise şu, e dışarıdan bakıldığında çok güzel oldu. Yani bunun en güzel açıklaması ve şeyi şu, gene bir doktor arkadaşımın söylediği şey. Evet, dışarıdan görünüm fizik tedaviyle çok değişir ama içerisi aynı kalır. Yani çocuğunuz onun omzu aşağıdaydı, egzersizle omzunu yukarı aldı, beli asimetrikti, belini düzeltti. Dıştan görünüm çok güzel ama film çektirdiğinizde yine aynı derecedeki eğriliği görmeniz büyük ihtimal. Ama bu demek değildir ki biz hiçbir şey yapmayalım.
Ben bunu yapalım çünkü skolyoz dediğimiz rahatsızlık kozmetik bir rahatsızlıktır. Adolesan idiopatik skolyoz için konuşuyorum. Yani on ila on altı yaş arasındaki problem bir kozmetik problemdir. Yani omzunuz düşük, daha güzel gözüksün, omzum eşit olsun. Kulaklarım kepçe, onları düzeltelim. Ona benzer aslında. Beliniz asimetrik. Bu hayatınızı tehdit eden bir durum değildir. Kozmetik bir problemdir. O yüzden de bunun tedavisinde kozmetiğe göre hareket etmek de gerekir. Skolyoza özel fizik tedaviler ne kadar sürer, kaç gün sürer, ne kadar yapılmalıdır derseniz açıkçası hep yapılması gerekiyor. Yani ne kadar sürenin cevabı üç gün sürer, beş gün sürer, yirmi gün gibi bir şey değil. Böyle hani S G K'nın karşıladığı yirmi bir günden sonra karşılamıyor gibi bir şey olması gerekmiyor burada. Buradaki ana şey şu: çocuğa bu konuda spesifik çalışan bir kişinin bu eğitimi vermesi gerekiyor. Beraberinde ebeveyne de vermesi gerekiyor ki ikisi beraber, hem fizik tedavici ebeveyn çocuğa bunu yaptırıp bunların da düzgün yapıldığını kontrol edilmesi gerekiyor. Kimi çocuk hemen anlar, üç günde bu işi kapıp düzenli takiplere de devam edebilir. Kimisi otuz seferde anlayabilir ya da uygulamaya geçtiğinizde yapmakla ilgili problemler doğabilir. Bunların hepsi kişiyle, ebeveynle, fizik tedaviciyle olan uyumla ilişkilidir. Ona göre değişiklik gösterebilir ama eninde sonunda belli bir e, algoritma içinde siz bunu öğrendikten sonra bunun takip edilmeye devam etmesi ve bu hareketlerin yapılmaya devam etmesi gerekiyor. Yani ben yaptım üç hafta sonra her şey çok güzel olacak, eğriliğim düzelecek ve bir daha bir egzersiz yapmaya gerek kalmayacak gibi bir şey söz konusu değil maalesef. Kişiye özel, o kişinin eğriliğine spesifik olarak özel bir egzersiz programı verilecek ve o egzersiz programı gerekirse üç ayda bir yenilenmesi gerekiyor ve ona göre organize olmak lazım. Skolyoz ameliyatlarından sonra da fizik tedavi verebiliyoruz. Biz e, bunu niye verebiliyoruz? Çünkü omurgadaki aşırı eğriliklere bağlı özellikle ve özellikle e, biz belde hareketi korumaya çalışıyoruz. Belde küçük eğrilikler bırakabiliyoruz. üç derece, beş derece gibi. E, ya da düzeltiyoruz tüm omurgayı biz ama kürek mesela eski alıştığı yere gelmeye çalışıyor. Onun için egzersiz vermeyi ben e, önerebiliyorum ama bunu genellikle bir buçuk ay, hani hastanın ağrıları geçtikten sonra ya da üçüncü aydan sonra verebiliyoruz. Onun haricinde diğer nöromusküler hastalıklarda ya da e, büyük rigid eğriliklerde de ben şu şekilde yapıyorum. Yani sonuçta bunların göğüs fizyoterapisi de, solunum fizyoterapisi de yapması gerekiyor. Onlara ekstradan bunun fizyoterapileri de verilmesi gerekir. Erişkin skolyoz hastalarında da benzer şekilde tek problem skolyoz değil, omurganın dengesinin bozulması olduğu için işte kas güçlendirici egzersizler de vermek gerekebilir.